Dostlar merhabalar. Malumunuz Pegasus her yıl genel olarak temettü dağıtırdı. Bu sene temettü dağıtmayacağını açıkladı. Pegasus 2020 yılının net dönem zararıyla kapanış olması nedeniyle temettü dağıtmayacağını açıkladı. 15 Mart 2021 yönetim kurulu kararı doğrultusunda Pegasus şirketinin 2020 dönemi bilançosunda zarar etmesinden dolayı temettü dağıtmayacağını açıkladı arkadaşlar. Pegasus'un zarar kısmına da bakacak olursak 2020 yılında 1.97 milyar lira zarar etti. 2020 yılı için şirketin beklenen zararı, yani edebileceği zararı 1.45 milyar dolar seviyesindeydi. Ama 1.97 milyar liralık bir zarar etti. Yani şirketin düşündüğünden daha fazla zarar etmiş oldu. Bununla beraber 2020 yılı satışları 4.8 milyar lira olarak açıklandı. Analizler satışları için ise 5.3 milyar lira seviyesini bekliyordu. Ama malumunuz 4.8 milyar lirayla kalmış oldu. Şirketin kazanç beklentileri verilerin üzerindeyken kayıp beklentileri ise verilerin altında çıktı. 2021 yılında şirket kar payı dağıtmayacağına karar aldı arkadaşlar. Bu durumda sizlere de ayrıyetten de temettü nedir, temettü nasıl alınır, temettü nasıl hesaplanır, bunlar hakkında da ayrıyetten de bir bilgi vermiş olayım. Temettü öncelikle neydi arkadaşlar? Temettü veya diğer adıyla kar payı şirketlerin çıkardığı hisse senetlerinin ortaklarına sağladığı haklardan birisidir. Şirketlerin yıl sonu bilançolarına bağlı olarak belirlenir. Yönetim kurulunun teklifi üzerine şirketin genel kurulu tarafından belirlenir. Temettü nasıl alınır sorusu da bir bireyin kar payı alması için öncelikle şart o şirketin hissedarı olması gerekir. Şirketin kar payı dağıtımından bir gün önce hisse alınırsa dahi kar payı alma hakkı kazanmış olur. Örnek verecek olursak bu şirket yarın temettü dağıtacak olmuş olsaydı biz bugünden bu hisse senedini elimizde bulundurmuş olsaydık temettü alabilecek olacaktık arkadaşlar. Temettü nasıl hesaplanır? Şirketin genel kurulu tarafından karar alındıktan sonra o hisseye ait 1 TL nominal değerli paya ödenecek nakit kar payı belirlenmiş olur. Örnek verecek olursak X şirketi genel kurulu kararından sonra 1 TL nominal değeri paya ödeyecek net karı A grubu için 1.50 kuruş olarak belirlenmiş olsun. O halde sizin bu şirkete ait 100 lot hisseniz varsa şayet kar payınız 100 çarpı 1.50, o da eşittir 150 TL olarak belirlenmiş olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde de sizlere bilgi vermiş olayım. Bu tarz bilgilerden haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı ve izlemiş olduğunuz videoları beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ediyorum beğendiğiniz için.